Sana Ahmet diye seslendim o gün. Ahmet, duvarların dili yok, suyun katılmış hüznü. Kırk yıl yanlış biçilmiş bir tarla gibi pencereden evinizi gözledim. Göğüme çok sessizlik düştü. Yağmur ki ağzımda biriktirdiğim sözlerdi. Bir bıçak gibi dilimi suskuyla kese kese, kırk gece kırk yıldıza adını çizdim de, oynatmadım hiç göğümde Ahmet. Bu yeşil ağzının tadında bir dünya çiçeğidir. Ateşini kısan bir ocaktan geçiyorduk ki, sen kıştı Ahmet. Sana doğru sözcüklerim yok. Körlüğün bir yetim burgacıydı, göğsünün magmasında son bulan. Birlikte hiç sesli türküler söylemiş miydik? İçinde bin avcının vurduğu ceylan geçen, içinde sıkıca beni tuttuğun kuyular Ahmet. Tüm gece ikimizi düşündüm. Sonra seslendim. Ahmet, Ahmet şu gözlerini açık tut, kapatma. Şu sandalı çöz Ahmet. Birlikte hiç kaybolmamıştık bir düşte. İçimizi çeke çeke çözmemiştik dilini hiç gecenin. Ne sustuysak bir dağ ederdi. Şimdi, şimdi buradan avaz avaz bağırmak var Ahmet. Yıldızlarım dökülüyor, içini sıcak tut. Yıldızlarım dökülüyor, içini sıcak tut. Kim söylemiş dünya bir günlük uzağında kendinin?